Opel Vectra geldi. Benzinde çalışmıyor. Şimdi burada pompası oturuyor depoda. Altında. Elektrikle kalemi baktım. Elektriği yok. Açık değil mi kontak? Yok. Bunda da yok. Yok elektrik ikisinde de. Onun için benzinde çalışmıyor araba. Sigortalara bakacağız şimdi. Bu da arkadaşlar yanlışlıkla elektrik yok dedik. Ama işte marşı basmadan elektrik gelmiyor. Marşa bas. Gördünüz mü? Marşa basınca elektrik geliyor. Tamam, stop et. O zaman sigortadan da değil, pompadan oluyor. Bu arabada pompa yanmış. Sahibi gelsin şimdi söyleyeceğiz. Daha söktük şimdi benzin pompasını. 2, 4, 6 civata da oturuyor. Bir de bunu. İki kere değiştirdiler benzin pompasını. Filtresini değişmediler. Ondan dolayı pompa yanıyor. Pompayı bakmak için aküye taktık. Bu da soketi aküden buna geliyor. Taktım. Hiçbir şey yok. Pompa yandı. %100. Bu da kablo da değiştirdik. Kablo burada sıkıntılıydı. Bu da sıkıntılıydı. Yeni kablo kaynak yaptık. Buradan daha kaynak. Şimdi de yeni pompa takacağız. Sonra yerine takacağız. Böyle oldu en son. Hortumu da değiştirdik. Filtresini değiştirdik. Sıvı conta çaldık. Ben çok seviyorum ya sıvı conta çalmaya. Her tarafa. Gerek olur mu olmaz mı? Gene de çalacağım. Kaçırmasın ya. Şimdi buraya şimdi takacağız. Tutsana. Şey tut.
Basın mı sen?
Hı hı.
Tamam. Şimdi cıvataları takacağız. Ondan sonra çalıştıracağız. Bir hortum var, bir soketi var. Tamam. Bu da her şeyi bitirdik. Tamam işte. Şimdi deneyeceğiz. Bas.
Hayır.
Sağ ol.
Tersine.
Bas marşa.